Tarihler 1903'ü gösterdiğinde serin boğaz rüzgarının estiği sokaklarda bir sevda filizlendi. Sadece bir futbol kulübü değil, dayanışma ve mücadele ruhunun vücut bulmuş hali doğdu. Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Beşiktaş, Osmanlı İmparatorluğu döneminde kurulan ilk spor kulübü olma onurunu taşır. 1903 Mart'ında ise özel bir izinle Bereket Jimnastik Kulübü olarak kuruldu. Kulübün adı daha sonra Beşiktaş Osmanlı Jimnastik Kulübü olarak değiştirildi. 26 Ocak 1911 tarihinde tescil edilen ilk Türk spor kulübü oldu. Grubunda bütün maçlarını kazanan Beşiktaş, 23 Temmuz 1920'de tarihimizdeki ilk şampiyonluğunu elde etti. Beşiktaş taraftarı için kulübün simgesi olan kartal sadece bir maskot değil, bir yaşam biçimidir. 1940'lı yıllarda tribünlerden yükselen "Haydi Kara Kartallar saldırın" tezahüratı simgenin doğuşuna vesile oldu. O gün bugündür Beşiktaş, Kartal ruhuyla anılır. Kartal ruhu demişken efsanevi büyük başkanı atlamak olmaz. Beşiktaş tarihinin en efsanevi isimlerinden biri olan Süleyman Seba, sadece kazandırdığı kupalarla değil, kulübe kazandırdığı değerlerle de anılır. 1984-2000 yılları arasında başkanlık yapan Seba, Beşiktaş'a her alanda liderlik etti. Onun döneminde kulüp sadece sportif başarılara imza atmakla kalmadı, aynı zamanda ahlaki duruşuyla örnek oldu. Herkesi bir zaman için aldatabilirsiniz. Bazı kişileri her zaman aldatabilirsiniz. Ama herkesi her zaman aldatamazsınız. Ben kimseyi hayatım boyunca aldatmadım. Süleyman Seba.
1984 yılında huzurlarınıza hangi heyecan ve duygularla gelmişsem, bugün de huzurlarınızda aynı heyecan ve duygularla başım dik, gönlüm rahat ve huzur içerisinde sizlere veda ediyorum.
Büyük Beşiktaş taraftarı 11 Mayıs 2013'te İnönü Stadı'na veda edilen Gençler Birliği maçında 142 desibelle ses rekoru kırmıştır.
Beşiktaş tarih boyunca birçok sahada mücadele etti. Ancak hiçbiri İnönü Stadyumu'nun yeri kadar özel olmadı. Taraftarların binbir anıya sahip olduğu bu stadyum yerini modern futbolun yeni yuvası 42.590 seyirci kapasiteli Vodafone Park'a 10 Nisan 2016 tarihinde bıraktı. Vodafone Park yalnızca bir stadyum değil, Beşiktaş'ın modern yüzüdür. İnönü'den kalan miras yeni yuvasında aynı ruhla devam ediyor. Burada atılan her gol, söylenen her tezahürat bir tarih yazıyor. 20 Nisan 2017 tarihinde Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi'nde Olympique Lyon ile oynadığı maçta 39.623 kişinin izlemesiyle stadyum tarihinin en yüksek seyircili maçı oldu. Tabii ki konu Beşiktaş yapı taşları olunca Büyük Beşiktaş taraftarının dünya genelinde ün kazanmış taraftar topluluğu olan Çarşı'yı atlamak olmaz. Beşiktaş Çarşı grubu, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün taraftarlarından oluşan belirli bir grubun ismidir. 1982 yılında kurulan Çarşı grubu, futbol maçlarını ağırlıklı olarak kapalı tribünde izlemektedir. En bilinen sloganları "Çarşı her şeye karşıdır."
Sevdalı yüreklerde beyaz sürgünler, alayla türkülerle sevdi bu kalpler. Yıldızlar tutuştu siyah beyazlar, marşlarımız ağlasın kartal aşkıyla. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Chegamos a presentar a força, seremos suona tua camiseta. Beşiktaş estamos prontos para morte por você. Barbaros meydanında dün gibi sevda, derin bir nefes çektik Abbasana. Bir umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Wir sind gekommen, Kraft zu geben. Wir werden scheiß auf euren Trikot. Beşiktaş, wir sterben für dich Beşiktaş, Beşiktaş.
İsminin kökeni Beşiktaş'taki Büyük Beşiktaş Çarşısı'ndan gelmektedir. Çarşı birçok kitaba ve yüksek lisansa tez konusu olmuştur. Özellikle sosyal sorumluluk projeleriyle her zaman birçok konuya hassas yaklaşıp öncü olmuştur. Çarşı grubu, sosyal sorumluluk projeleri içeren pankartlar açarak bulunduğu topluma mesaj vermeyi, toplumsal duyarlılığı arttırmayı ve toplumda dayanışma bilinci oluşturmayı amaç edinmiştir. Büyük Beşiktaş taraftarları, takımlarının 2020-2021 sezonundaki şampiyonluk kutlamalarında denizde bile yalnız bırakmayıp, dünya basınında birçok haber kaynaklarında büyük ses getirerek farklarını bir kez daha tüm dünyaya göstermiş oldular. Yüzün üzerinde teknenin katılımı ile birlikte Küçük Sudan deniz yoluyla stada hareket eden siyah beyazlı takım ve teknik heyeti, kupa töreni öncesi Beşiktaşlı taraftarlar şampiyonluk sevincini Beykoz açıklarında teknelerde kutladı. Kabataş'a kadar coşkulu bir şekilde devam etti. Beşiktaş sadece sportif alanda değil, ticari anlamda da başarıya koşmuştur. Kulübün resmi mağazası olan Kartalyuvası, taraftarların aidiyet duygusunu pekiştiren bir platform olmuştur. 2001 yılında Beşiktaş taraftarlarını lisanslı ürünlerle buluşturmak ve kulübe katma değer kazandırmak için BJK Store adıyla kurulmuştur.
2007 yılında yönetim kurulunun aldığı kararla ismi Kartalyuvası olarak değiştirilmiştir. Formadan atkıya, anahtarlıktan şapkalara kadar uzanan geniş ürün yelpazesi, Beşiktaş sevgisini her an yaşatmak isteyenler için birer simge haline gelmiştir. Hızla büyümeye devam eden Kartalyuvası, 2024 yılı itibariyle toplam 30 ilde 66 fiziki, 2 online alışveriş mağazası ile birlikte toplam 68 satış noktasına ulaşmıştır. Taraftarların kulübe olan desteği, Kartalyuvası mağazaları üzerinden de büyük fayda kazandırmıştır. Efendiler, sizlerin ve sporcularınızın ciddi çalışmalarını, çeviklik, maharetlerini uzun zamandan beri büyük bir zevkle, ayrıca dikkatle izliyorum. Spordan yoksun bir gençlik, nasıl ki vatan müdafası sırasında etkili olamıyorsa, insan denen varlığın kafa yapısı da ne derece tekamül ederse etsin, bedeni inkişafı noksan ve yetersiz olursa o vücut o kafayı ileriye götüremez, taşıyamaz. Bugün bünyenizde toplayıp ilmi metodlarla yetiştirmeye çalıştığınız bu gençler, tam anlamda bedenen ve fikren geliştikleri zaman vatan müdafasında, ilmi sahalarda olduğu gibi spor alanlarında da Avrupalı hasımlarına Türk'ün ölmez gücünü ispat edeceklerdir. Sizi candan kutlar, başarılarınızı her zaman duymak isterim. Mustafa Kemal Atatürk.